Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ergün. Bugün sizlerle ilk videom olarak Habbo çekeceğim arkadaşlar. Habbo yani bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere güzel bir oyun. Televizyonda reklamları bile çıktı sanırsam geçen sene. Bugün sizlerle arkadaşlar dedim böyle eşyalarım var, bayağıdır biriktiriyorum. Dedim neden bir takas odası kurmayayım? Ve bunu da videoda yapayım dedim. İşte videoda yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz siz de gelip şey yapabilirsiniz. Ziyaret edebilirsiniz. Odanın ismi Takas Odası Habbo. Şimdi takas odamız. Dur, HC'lere inmeyelim. Daha HC değiliz. Şu olsun. Mesela Habbo takas odası. Takas. Her ihtimale karşı 50 yapalım arkadaşlar. Herkes takas yapabilir ve oluşturduk. Bu arada arkadaşlar göstermeyi unuttum. Ah, reklam geldi. Ben reklam bitince devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bitti. Şimdi sizinle takas odamızı kurmaya başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar gelebilirsiniz. Ve ismim bir yerinde durursam Ergün 356 ekleyebilirsiniz. Kabul ederim. Şimdi odamı şöyle bir kurmak istiyorum. Şöyle kuralım. Şöyle şöyle. Böyle bir yer olsun. Şöyle yapmayı planlıyordum arkadaşlar. Bir tane daha video çekmiştim. Onu da maalesef olmadı. Başarısız oldu video. Şöyle yapacağım. Mesela girmek istediğim zaman böyle. Girmek istemediğim zaman veya başkalarının girmesini istemediğim zaman da böyle yapacağım arkadaşlar. En iyisi biraz bağırayım. Deminki videoda böyle yapmıştım ve sesimin hiç çıkmadığını fark ettim. Şimdi odama neler koysam. Şuraya bir tane çadır koyayım. Videonun sonunda da Habbo'ya gelen yeni özelliği göstereceğim arkadaşlar. Yani yeni değil de eskiden gelmişti. O tekrar geldi. Efsane geri döndü yani. Çok sevdiğim bir şey aslında. 5'e 5 şöyle koyalım. 2 tane var.
Evet, şöyle iki tane koyduk arkadaşlar. Başka ne koyabilirim? Zaten elfleri kimse sevmez. Şunu şöyle. Arkadaşlar aslında şey yapabilirim ya. Mesela bir tane gardırobı buraya koyayım. Bir tanesi de başka odaya koyayım. Orası da parti falan olsun. Güzel olur aslında. Şunu nereye koysak? Şuraya koyalım ya. Şunu da birisini şöyle, birisini şöyle. Bu böyle olsun. Başka nelerimiz var? Buraya koyabileceğim de çok bir şey yok aslında. Şundan, şu karavandan da şuraya koyayım. Arkadaşlar bu arada bana birkaç eşyam, güzel eşyam. Mesela bu karavan. Nerede o? Şu falan. Onlar o dediğim yeni özellikten çıktı. Şimdi şu uyumlu olsun diye şey neydi? Şezlong koydum. Dilim sürçtü, özür dilerim. İlk videoluk kusurlarım varsa arkadaşlar affedin. Daha sonraki videolarda bu kusurlarımı telafi etmeye çalışacağım. Şimdi bunu böyle koyalım. Başka ne koyabiliriz? Şöyle. Ya dur şuraya koyayım ya. Biraz VIP'leri düşünelim. Arkadaşlar bu arada odada iki tane kişi olacak. Yani şurada. Bir ben, bir de yanımda birisi daha olacak. Ama o kişiyi kardeşim olur büyük ihtimalle. Siz de gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu arada kardeşimin de bir kanalı var. Onu üşenmezsem açıklamaya koyarım linkini. O kadar yani. Öyle. Şimdi ben ne arıyorum? Ha, mini bar. Bir tane şöyle, bir tane şöyle. Şunları şu tarafa doğru döndürelim. Başka ne var? Ne koyabilirim? Ha, dur. Şöyle, biri böyle, biri böyle, iki tane şey koyalım. Hatta bir dakika ya. Sakin ol. Orası değil, pardon. Şunu da dur. Şunları kaldıralım be. <clears throat> Şunu bir tane daha geriye almak istiyorum. Şöyle.
Öyle değil. Şöyle şöyle. Ha tamam. Şimdi şunun da birisini şöyle, birisini şöyle koymak istiyorum arkadaşlar. Şuraya ben oturacağım. Şuraya da yanımdaki kişi oturur. Şuraya uyumlu olsun dediğim gibi. Bir tane de şundan koyalım. Ne tarafa doğru? Şu tarafa doğru olsun. Başka ne koysak? Şu unlardan koyalım. Mesela bir tane un var. Bir tanesini de takas yapmıştım bir tane adamla. İşte bir tane una karşılık bunu verdi. Un artık ne kadar değerli? Ben bilmiyorum. Bir tane arkadaşım vermişti bana. Çok ucuz bir şey vermiştim ona, o da bana bunu vermişti. Şöyle. Aa, olmuyor mu? O zaman şöyle yapalım. Sen çekil. Seni şöyle kaldıralım. Odaya yerleştir diyelim. Bu da böyle olsun. Seni tekrar şuraya yerleştirelim. Evet, şimdi başka şey yapayım arkadaşlar. Ne bileyim. Başka da tamam, diğer odaya geçelim o zaman. Ama bu oda da çok şey oldu ya. Kötü oldu. Biraz daha eşya koyalım da. Ha, şöyle uyumlu olur. Başka neler koyabilirim? Neler koyabilirim? Şu aslında şuraya iyi gider mi? Bilmiyorum ki. Neyse kalsın o zaman orada. Şimdi şunlardan da nereye koysak? Ha, şuraya koyalım. Uyumlu olsun. Şöyle. Aa, şu sonuncusu olmamış arkadaşlar. Şunu tekrar bir koyayım da. Evet. Böyle. Bu arada 8 dakika olmuş arkadaşlar. Sıkılmadan buraya kadar izleyen herkesi tebrik ediyorum. Bu arada ilk videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Şunu da şöyle koyalım. Güzel gözükür. Şunu da şöyle bırakalım. Şu şöyle. Şunlardan da boşu boşuna aldım bir sürü ya.
Evet arkadaşlar, kardeşim odaya bastı. Şimdi devam edelim. Başka bir de şunlardan koyayım arkadaşlar. Şunlardan dediğim zaten bir tane var. Sanırım bu odada bu kadar yeter mi? Yok, bir de şundan koyayım. Koyayım da çok kötü görünüyor nedense. Allah Allah, neden acaba? Bir de şundan koyalım. Öbür odaya da geçelim arkadaşlar. Döndürelim. Evet. Şimdi bir tane daha oda koyalım. Takas veya ne olsun? Acaba ikinci oda ne olsa ya? Neyse, o zaman buna siz karar verin arkadaşlar isterseniz yorumda. Bu odalık böyle güzel oldu. Tekrardan bir bakayım neler kalmış. Evet, şunu da şöyle koysak aslında güzel olabilir. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter galiba. Şu anlık oda güzel oldu. İkinci odayı da siz karar verin dediğim gibi. Şunlardan param olsa bir sürü alacağım ama yetmiyor. Ben bu odanın zaten evet, az kalsın unutuyordum. Dediğim gibi o yeni özelliği göstereyim size. Arkadaşlar eskiden de vardı bu hediye takvimi. Bir ay boyunca size her gün hediye veriyor arkadaşlar. Şu an saat 23.45, yani 15 dakika sonra yeni gün sayıldığı için 6. gün olacak. Burada gün 1, gün 2, gün 3. Gördüğünüz gibi. Gün 5'teydik. Yarın gün 6, yani 14 dakika kaldı. 14 dakika sonra gün 6'nın hediyesini de açacağız. Sonra yine devam edecek öyle. Öyle gidiyor arkadaşlar. İşte dediğim gibi buradan güzel eşyalar da çıkıyor. Öyle yani. İsterseniz siz de günlük açabilirsiniz. Ve bildiğim kadarıyla ya mesela siz bugün desiniz ya, açmayı unuttunuz önceki günleri. Sanırım 3 gün olarak geçiyor. Mesela burası 1 ya, 2, ben şöyle diyelim. 1, 2, 3 ya. Siz buradasınız. 4. 4'ten önceki 3 günü açıyor. Ondan öncekileri de kilitliyor. Mesela şunun gibi. Bunu nasıl açamıyorsak bunu da açamıyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk videolukta bu kadar olsun. 12 dakika olmuş. 13 dakikaya yaklaşıyor. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk videomda beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için takipte kalın. Ben bugün neden konuşamıyorum. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar.